Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Enes var. Evet Enes, konuş bir.
Merhaba.
Duysunlar. Enes, konuş bir.
Merhaba arkadaşlar. Davulun sesi geliyor olabilir.
Az geliyor Enes'in sesi biraz. Bekleyin bir. Brookhaven'ı bulalım. Evet, Brookhaven'a gideceğiz. Şey de yapacağız. Build kasacağız bir arkadaş olursak.
Evet arkadaşlar.
Evet, sen Brook.
Şimdi mükemmel bir oyun buldum. FPS futbol oyunu.
Evet. Dur. S P S
FPS yazdın mı?
P P S mi?
Evet.
P P S. Enes bir oyun buldu. Evet.
U
Evet.
nokta.
Noktayı bulamayacağım şimdi ya.
Tamam, o zaman boşluk koy.
Dur dur, bulurum herhalde ya.
Buldun mu?
A B dur. Yok buldum.
Buldun mu?
Nokta U.
U nokta.
U nokta mı?
Tılmate noktadan sonra mate.
Dur. U nokta ne? U nokta ne?
Tılmate. T
To mate.
T L mate.
Tamam dur.
T L mate.
To mate. Evet. To mate.
T L mate.
F L F L N T mi?
L Evet.
Yani F L N T.
T L mate yazdın mı?
F L mate. Enes bir şey diyeceğim.
Evet.
Tuma neydi?
Ben söyleyeyim mi?
P P S.
Soçer.
Hayır, P P S tum ne? P P S.
U nokta T L
Evet. Ne?
T L
Tamam dur. T
mate
T L mate.
yazdın mı?
Ma T yazdım.
Sor
Ne?
S.
S mi?
Evet.
P P S T mate
S
S.
S, S.
S.
Silah. Silahın S'si.
Yılanın S'si mi?
Hayır. Silahın S.
S. S işte.
Evet.
S değil mi?
Evet.
Evet.
Onur'un O'su.
Evet.
Cemal'in C'si.
Evet.
Bir daha Cemal'in C'si.
Evet.
Enes'in E'si.
Evet.
R. R yazdım. R.
Tamam yaptım.
O.
Lan yanlışlıkla çıktım, elimdeydi. P P. Neyse P P S
TPS gerçek futbol yaz.
U no dur dur P P S U.
TPS. Hayır, TPS gerçek futbol.
Tamam T L
T S.
Mate Mate. Ben hızlıca yazacağım, bekle.
TPS. TPS gerçek futbol ismi.
Şöyle değil mi? P P S U T Mate
TPS gerçek. Yanlış ismini yazıyorsun sen.
P P S mi?
TPS gerçek futbol.
Tamam, sadece P P S mi?
TPS gerçek futbol.
Gerçek futbol mu yazayım yanına?
Evet.
Söylesene 3 saatten beri ya. PPS gerçek futbol.
Anlıyorum ki 3 saattir hemen soruyorum ben sana.
Nokta koyup değil mi?
TPS nokta gerçek futbol.
Tamam dur. Gerçek futbol. Arkadaşlar yazdım.
Bak şimdi 3 tane oyuncu olacak.
3 tane nasıl oyuncu?
Oyuncu.
Evet tamam. TPS gerçek futbolmuş.
Evet.
3 2 1.
2, 1, bas.
Vallahi bastım he.
Ben de.
Arkadaşlar.
İnşallah TPS.
Yayını durduruyorum ben bir. Arkadaş olalım bir. Geliriz. Hadi. Dur. Durduramadım. Biz bir arkadaş. Arkadaşlar bu arada şey olduk. Arkadaş. Kuzenim maç yapalım diyor.
İlk olayı yaptım. İstediğine bas. Arkadaşım zaten.
Tamam. Ben kaydı durduruyorum.
Build a Boat'ta geliriz.
1-0 yeşil takım yeniyor.
Dur dur, maçı size gösterelim arkadaşlar.
Mavi takıma katıldım arkadaşlar ben.
Tamam. Benimki daha girmedi.
Oyun arkadaşlar.
Mavi takıma katıldım.
Ve başladı.
Mavi takım diyor.
Arkadaşlar.
Başlat. Mağaza premium oyunu başlat. Başlat al. 20 saat uğraştırdın beni.
Arkadaşlar maça başladık.
Topu yüksel. Topu sürme. Evet.
Mavilerdeyiz biz arkadaşlar. Sen hangi takımdasın?
Ben mavi. Daha yeni oyun başlıyor.
Ben de mavideyim.
TPS Prat Tice. Neyse oyun başladı. Isınma yapalım mı? Isınma turu bu.
Evet.
Topu süreceğim, bekle. Topu sürme. Topu süreceğim. Dur dur. Dur dur. Göğüs kontrolü var. Enes çok kasıyor bu oyun ya.
Sen neredesin?
Ben ısınmadayım. Şut.
Bence de. Hangi takımdasın sen?
Mavi. Ben ısınmadayım, ısınmada.
Hangi takımdasın?
Topu yükselttim. Vuracağım. Topa vuracağım. Lan topa vurdum.
Arkadaşlar topu yükseltiyorum. Ben de.
Apiu. İşte bu. Çok iyi. Kale gurgili. Oha Enes. Lan yuh. Enes vallahi yuh. Lan topu bayan önüne bile atmadım. Yan dönüp kaleye girdi.
Oha.
Vallahi girdi herhalde. Enes bu arada vuruşu basılı tutarak hızlandırıyor. Bir koyacağım şimdi. Gol. Tam 80'e geldi.
Arkadaşlar ben de topa vuruyorum ve vurdum.
Topa bir koydum.
Gol giriyor.
Arkadaşlar hadi. Hadi.
Arkadaşlar vurdum topa.
Arkadaşlar Build a Boat serisinin yeni bölümlerinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Vurdum.
Ne yapıyor?
Hadi maç yapacağız Şeref.
Ne?
Maç yapacağız. Hangi takımdasın?
Maç mı? Maviyim ben.
Ben de.
Al. Gol tam 90'dan. Tam 90'dan bir gol geliyor seyirciler. Seyirciler çok heyecanlı. Şeref çok mu kötü oynuyor acaba diye. Çok çok zor durumda kaldılar. Şeref bir vurdu. O kadar hızlı vurdu ki direkten sekti. Çok yükseğe vuruyor Şeref. Yerden müdahale. Ana yerden müdahale var lan. Oha, vallahi yerden müdahale yapmışlar. Topu yükselt, dinlenme var. Topu süreceğim. Top. Topu süremiyorum. Top. Topu sürüyorum ben.
Arkadaşlar mükemmel bir gol.
Şimdi bir vuruş attı Şeref ve gol değil. Lan oradan oraya girsin, benim adım da Şeref değil arkadaşlar. Şimdi topu sürmedeyiz. Topu sürme. Topu sürmede gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok iyi maç yaptığım için tabii ki de çok iyi yapmıyorum. Kuzenimin arkadaşından daha çok kötü yapıyorum. Daha bayağı kötüyüm ben maçlarda.
Seyfe demek istedin galiba.
Ama gerçek maçlarda tabii o kadar kötü değilim.
Şeref sen neredesin?
Aynı oyundayız da aynı takımda değiliz.
Evet.
Yok, aynı takımdayız da aynı oyunda değiliz.
Şaşırtmalı bir yere gelin.
Arkadaşlar bu videoya giriyoruz. Build about for Treasury'de.
Arkadaşlar aynı oyundayız.
Build about for Treasury'de
Arkadaşlar kuzenim Şeref oyundan çıktı.
kasılacağız. Dediğim gibi benim oyuna katılırsınız.
Çıktı mı Şeref, doğru ki?
Daha fazla serinin gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Sen arkadaşız değil mi?
Arkadaşlar şimdi ben bir videoyu durduruyorum. Like'la 300 kasıyoruz. Geliyoruz. Hadi görüşürüz. Ben videoyu durdurayım bir.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Durdurdum videoyu. Bayağı uzun süreceği için biz bir yarım saattir kasılıyoruz filan. Gemiyi yarın yapacağız. Ben kasıp da gideceğim. Hadi görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda görüşürüz yine.